Vay vay benim Mustafa ağam. Hoş gelmişsin, evimi şereflendirmişsin.
Hoş bulduk Dünür. Nasılsın? İyi gördüm seni.
İyiyim çok şükür. Yaşlandık. Yaran kızım için bile kapı çalınır oldu.
Hayırlısı, hayırlısı.
Babam hoş gelmişsin.
Hele öpenlerin çok olsun damat.
Dedem.
Azadım, koçum benim.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk Hazar. Hoş bulduk.
Baba ayakta kaldın, geç şöyle.
Ha buyur ağam buyur.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Eşyaları alalım. Rıza yardım et, yardım et. Miran Bey oğlum hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk.
Sakın. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz oğlum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz oğlum. Hoş geldiniz. Ah bunlar ne zahmetler. Hoş geldiniz. Güzel kızım sen hoş geldin.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Miran Bey oğlum, yolculuk nasıl geçti inşallah?
İyi geçti, sağ olun.
Güzel.
Kahveniz. Kahve.
Sağ ol kızım.
Sağ ol kızım.
Lafı uzatmayayım. Sebebi ziyaretimiz belli. Malum, başımızda babamız atamız yok. Bu görevde Miran'ın annesi olarak bana düştü.
Başınız sağ olsun. Acınız taze mi?
Böyle acılar eskimez.
Kardeşim de ben de küçükmüşüz ama yeri hep belli. Bir evlat için babasının yokluğu kapanmıyor maalesef.
Huzur içinde yatsın.
Amin, amin.
Amin. Af buyurun, böyle tatsız konuştum bir anda.
Zararı yok. Dert söyletir.
O vakit ben lafıma devam edeyim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Reyyan'ı, oğlumuz Miran'a istiyoruz.
Reyyan'ı mı?
Bir dakika, bir dakika. Biz bugün sizi buraya Yaren için kabul...
Nasuh Bey, buraya Reyyan Hanım kızımız için geldik. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Yanlışlık yok. Hamit Ağa, bu ne rezillik?
Nasıl ha? Vallahi siz ne dediyseniz bir bir Miran Bey'e anlattım. Aha yüzü burada.
Ben sizden Reyyan Hanım'ı istemeye geldim Nasuh Bey.
Sen bizimle alay mı ediyorsun delikanlı? Hamit Ağa durumu izah etmedi mi? Verdiğin söz ne olacak?
Ben sözümden dönmedim Nasuh Bey. Erkek adamın ağzından söz bir kere çıkar.
Ulan senin erkek...
Dur hele Nasuha!
Baba ya otur ya.
Delikanlı, sen anlat hele. Buraya kimi istemeye geleceğim dedin Hamit Ağa'ya? Kime talipsin?
Bakın, ben bu konakta ilk kez meseleyi açtığımda da Reyyan Hanım'a taliptim. Şimdi de Reyyan Hanım'a talipim. Doğrudur, Hamit Bey geldi. Bana Yaren Hanım'ı münasip bulduklarını söyledi. Ben de kendisine Nasuh Bey'e iletim, gelip torununu isteyeceğim dedim. İlk gün ne diyorsam şimdi de aynısını diyorum.
Benim torunum Yaren kimseye zorla verilecek bir kız değildir. Onun düştüğü bu durum bütün ailemize büyük hakarettir. Bunu seninle sonra konuşacağız Nasuh. Sana gelince delikanlı, madem Reyyan'a talipsin ilk günden beri, işte Reyyan'ın babası oradadır. Hazar, oğlum benim anladığım delikanlının bu işte bir kabahati yok. En başından beri senin kızın istemiş. Sen de hele gerisini. Kızını Miran'a verdin mi, vermedin mi?
De artık ne diyeceksen hazır. Nicedir susuyorsun. Misafirlere de ayıptır bu yaptığınız. Gerçi ayıbın büyüğünü baştan yapmışsınız ya.
İleri gidiyorsun Mustafa Ağa. Dönürümsün diye sözünün üstüne söz söylemiyorum. Ama dikkat et sözüne.
İleri giden sensin Nasuh. Demek zorla, şerle torunumu istemeyen birine vermeye kalkarsın ha? Derhal bu işi temizle Nasuh.
Ya baba.
Konuşmayacak mısın Nasuha? Veriyor musun kızı?
Evlat, sen hele bir de bakayım. Gerçekten istediğin kimdir?
Defalarca söylediğim gibi. Kızınız Reyyan Hanım'a talibim Hazar Bey.
O halde ben de kızım Reyyan'ı, onun da rızasını almak şartıyla oğlumuz Miran'a veriyorum, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hemen takalım yüzükleri. Yani sizin için de münasipse tabii, öyle değil mi Miran?
Tabii.
Reyyan'ı çağır.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.